ASFAT'la Romanya arasında T C G Akhisar'ın satışına yönelik imzalanan anlaşmayla Türkiye ilk kez NATO ve Avrupa Birliği üyesi bir ülkeye savaş gemisi satışı yapmış oldu. Milli Savunma Bakanlığı'na bağlı Askeri Fabrika ve Tersane İşletme Anonim Şirketi'nden yapılan açıklamada İstanbul Tersanesi Komutanlığı'nda iki bin yirmi dörtte inşası tamamlanan T C G Akhisar'ın Romanya Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na ihracatının başarıyla gerçekleştirildiği belirtildi. Anlaşmanın Türkiye'nin savunma ihracatında önemli bir kilometre taşı niteliği taşıdığına işaret edilen açıklamada iki ülke arasındaki askeri işbirliğinin de yeni bir seviyeye taşındığı ifade. Türkiye'nin ilk kez NATO ve A B üyesi bir ülkeye savaş gemisi satışı yapmış olduğu belirtilen açıklamada bu durumun sadece ASFAT'ın değil aynı zamanda Türk savunma sanayisinin uluslararası alanda ulaştığı güvenilirlik, kalite ve teknolojik yetkinliğin somut bir göstergesi olarak değerlendirildiği aktarıldı. Açıklamada Akhisar'ın korvet olarak Romanya envanterine katılmasının bölgesel deniz güvenliğine katkı sunmasının yanı sıra Romanya Deniz Kuvvetleri'nin modernizasyon hedeflerine güçlü bir destek sağlayacağı kaydedildi. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, ASFAT'ın Romanya'ya yaptığı T C G Akhisar'ın satışına yönelik anlaşmayı değerlendirdi. Görgün şu ifadeleri kullandı. ASFAT'ın Türkiye'nin NATO ve Avrupa Birliği üyesi bir ülkeye gerçekleştirdiği ilk savaş gemisi ihracatı savunma sanayimiz adına önemli bir kilometre taşıdır. Bu başarı Türkiye'nin deniz platformlarında ulaştığı seviyenin, savunma sanayimizin küresel rekabet gücünün ve dost müttefik ülkelerin ülkemize duyduğu güvenin güçlü bir tezahürüdür. ASFAT ailesini, Milli Savunma Bakanlığı'nı ve projede emeği geçen tüm paydaşlarımızı yürekten tebrik ediyorum. Türkiye denizlerde de milli kabiliyetleriyle yükselmeye devam edecek, bu başarıların ardı gelecektir.